Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Bubble Spray deniyoruz. Ekşi. Evet arkadaşlar. Bu çoğu yerde yok. Şöyle. Çok tatlı. Arkadaşlar, ben şunu sıkıp içeceğim. Oy. Çok ekşi. Güzel ama arkadaşlar, yani çok şey ekşi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara bunlardan aldığımı yazacağım. Yorumlara bakın ondan. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.